Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video gönderemediğim için çok özür dilerim. İyi seyirler. Ay sabah olmuş. Aa, bir bebek yok. Ay senin görü görünmezlik özelliğin mi vardı ya? Sibel, Sibel neredesin? E buradayım. Ya siz nereye kaybolsunuz gece ya? Bir yere kaybolmuyoruz. Allah'ım ya Rabbim. Ay biliyor musun benim bir erkek kardeşim olacak. Aa, adını ne koyacaksınız? Charleston Biber. Sibel, sen iyi misin kızım? İyi misin? Sibel, senin kafan iyi mi? Charleston Biber ne biçim bir isim ya? Ya moda oldu bu artık. Charleston biber, avokado, organ yağı çok modalar. Ay sus bacım, bac, bacım diyorum. Başımı ağrıttın. Çocuğun adı Suna mıydı neydi ya? Charleston biber koyacak. Ya sabır. Tam kahvaltı yapalım. Bana kapta dondurma ver. Tamam. Sabah sabah ne dondurması? Saçmalama, krep yiyeceğiz. Cidden saçmalıyorum. Nam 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 nam. Bir çileğini ben yiyecektim. Allah Allah, savaş mı yapıyoruz? Bunu da yere atmayalım. Günah günah. Ee, şimdi ne yapalım? Bilmiyorum. Bu bilmem deme lütfen. Zır zır telefon çalıyor. Alo? Hii! Seda? Seda sen misin? Evet benim ve sana çok kızgınım. Bugün sana göstereceğim gününü. Sibel. Sibel çok kötü şeyler olacak. Sibel çok kötü şeyler olacak. Bunu mutlu bir şekilde söylemeni istemedim. Ne olacağını tahmin edeyim. Seda gelecek. Evinizi başın, başımıza yıkacak. Bunu inşallah olmaz. Amin amin. Ee, çocuğu al. Çabuk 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 kurtarmamız lazım. Kaç kaç kaç. Olacağını çok merak ediyorum. Dımdız, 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 dımdız. Bum bum burum bum bum. Dittiri duttiri dim. Dımdız, dımdız. Susar mısın çiçek? Sus ya. Tamam Seda, sustum. Sıkıntı yok ki. Bak şöyle bam bam sum sum. Ben sum demedim ki, susam dedim. Allah'ım yardım et. Simit alayım mı? Olur. Ya benimle dalga mı geçiyorsun?
Sen burada bekle beni. Buraya oturabilir miyim? Otur Allah aşkına. Gamze, Sibel oradasınız görüyorum. Yo biz yokuz ki. Nasıl yoksunuz? Oradasınız. Ee, biz, ben Sibel'in ruhuyum. Bu adı ne? Neyse Suna'nın ruhu. Bu da Gamze'nin ruhu. Siz gerçeksiniz. Ben biliyorum. Hiç şey yapmayın. Ee, bir şey söylemeye geldim. Söyle bana söyle Allah rızası için. Özür dilerim demeye geldim. Ve gerçek yüzümü göstermeye geldim sana. Anladım, sen bir tilkisin ve kuyruğun var. Hayır! Çiçek gidiyoruz, tamam. Son bir müzik yapayım ya. Dımdız, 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 dımdız. Kameraya dilini sürmesen özür dilerim. Allah'ım ya Rabbim. Sibel öğlen oldu. Vallahi yatalım. Rüyamıza da görürsek buradan taşınalım bence. Çok kötü şeyler oluyor gibi geliyor bana çünkü. Tamam yatalım ya, sakin ol. Hı. Tamam, iyi geceler. Gamze, Sibel ve Suna uya- uyurlarken. Evet, eve girdik. Çiçeği getirmedim bu sefer, bam bam bum diye ses çıkaracak. Şimdi siz uyurken bütün eşyalarınızı çalacağım, görürsünüz siz. Benim telefonlarımı açmak, öyle benim adımı hayret bir şey ya diye kaydetmek nasıl bir şeymiş. Hemen doğuştan tilkiyim, ne alaka ya? Tamam, şunu alalım, bunu alalım. Çocuğu almayalım, yazık vallahi. Şunu alalım, telefonu almayalım. Dondurmasını, krebini, ne varsa alacağım. Alıyorum. Aldım. Alıyorum vallahi, aldım, aldım, alıyorum. Her şeyini çalıyorum ha. Diğer şeyler de senin olsun. Yatağını da çalayım. Tamam, her şeyi çaldık. Tamam, süper. Nasıl bir şeymiş gör şimdi. Gittim ben. Ay yanıyorum. Aa, yanıyorum anam. Bir dakika ya, biz niye ocaktayız? Gamze uyan. Ben niye bulaşık makinesindeyim? Aa! Bunu kesinlikle. Aa, senin orada ne işin var Suna? Adın da neydi unuttuk. Suna mıydı neydi? Her şeyi çalmışlar, vah vah. Her şeyi çalmış Seda, biz ne yapacağız?
Seda'yı iyiye dönüştürmemiz gerekiyor. Başka yapacak iyi şey yok. Tamam, Seda'yı arıyorum. Alo, efendim Gamze. Öyle mutlu bakma, her şeyini çaldığımızı biliyoruz Seda. Bir gelir misin? Bir konuşacağız, tamam. Hı, geldim, ne istiyorsunuz? Sibel, ben sana her şeyi anlatırım, sen git şuradan. Çok özür dileriz, bir hata oldu. Tamam. Şimdi seninle bir konuşmak istiyorum. Öncelikle çok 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 özür dilerim. Adını hayret bir şey ya diye kaydettiğim için. Gel öpeyim. Hmm, aman öpme. Sen de benim niye eşyamı çalıyorsun arkadaşım ya? Tamam, bir daha çalmayacağım. Bu evde yaşamaya devam edebilirsin. Evini başına yıkmadım ama çalmış olabilirim. Ee, çok özür dilerim. Yani benim adım normal Seda olarak kaydedersen bütün eşyalarını geri veririm. Tamam, kaydederim. Al. Hmm, Seda. Bir tane E koysan yeterdi. Tamam tamam, sıkıntı yok. Ve barış sonlandı. Bam baram bam bam. Allah aşkına git ya. Her ne oldu? Tamam, barıştık. Barışımız artık barıştık. Eşyaları alsak. Tamam, Sibel bende kalmaya devam et yine de. Buyurun buyurun. Yığmasaydın iyiydi.